Yukarıdaki çarkta magnezyum artı 2 iyonu ile her bir bölmedeki anyonların iyonik bağlı bileşikler oluşturmaktadır. Oluşan bileşiklerin formülünde bulunan atom sayılarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı nasıldır? Yazalım o zaman. Magnezyum ile artı 2 yüklü iyonu ile sülfat anyonu birleştiği zaman ne yapar? Magnezyum sülfat oluşur. Atom sayısı kaç olur? 4, 5, 6. 6 atom var burada. Aynı şekilde magnezyumun 2 numaralı karbonat ile ne yapacak? Aynı sayılar birbirini götüreceği için magnezyum karbonat bileşiği oluşur. 4, 5 atomdan oluşur. Yine magnezyumun 3 numaralı nitrat ile yapacağı bileşik nasıldır? Magnezyum nitrat bileşiği oluşur. 4, 2 ile çarptık 8, bir daha. Burada 9 atom vardır. En son magnezyum artı 2 iyonu ile fosfat eksi 3 yüklü iyonu yazdığımız zaman fosfattan gelen 3'ü buraya yazarız. Magnezyumdan gelen 2'yi de sağ alt köşeye yazarız. O zaman ne olur burası? 4, 5, 2 ile çarptık 10. 3'te magnezyum var. 13 atom. O halde burada 4 numara büyüktür. 3 numara o da büyüktür. 1 numara o da büyüktür. 2 numara şeklinde sıralanır. Doğru cevabımız B seçeneği olur. 4, 3, 1, 2. Kalsiyum artı 2 iyonun yukarıdaki iki anyonla yapacağı bileşiklerin formülleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Kalsiyum artı 2 ve bikarbonat iyonu var. Çaprazladığımız zaman ne yapar? Kalsiyum hemen bikarbonat kökünü parantez içerisine alıyoruz ve kalsiyumdan gelen 2'yi sağ alt köşesine yazıyoruz. Aynı şekilde kalsiyum ile karbonat bileşiklerini, daha doğrusu karbonat kökünü bileşik yaptırdığımız zaman birbirinin katı olan sayılar sadeleşirdi. Dolayısıyla kalsiyum karbonat oluşur. O halde cevaba bakıyoruz. Kalsiyum karbonat ve bikarbonatın doğru yazıldığı E seçeneği. Potasyum alüminyum şapı suda çok çözünen iyonik yapılı bir bileşiktir. Buna göre yukarıdaki formüle verilen şap suda çözündüğünde sulu çözeltiye aşağıdaki iyonlardan hangisini verir? Arkadaşlar burada cümlenin can alıcı noktası iyonik yapılı bir bileşik olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla burada ne olması lazım?
İyonlar olması lazım. Bir de şurada dikkat etmemiz gereken bu yapıda bulunan bir kristal suyu. Yani molekül halinde ortamda bulunacak. Dolayısıyla yani zaten bu bir çözeltide oluşacağı için bu su olarak zaten ortamda bulunmuş olacak. Peki nasıl iyonlar verecek? Ortamda bir tane potasyum var. Başka alüminyum artı 3 iyonlar var. Bir de görüyoruz burada ne var? Sülfat iyonları var. Ancak sülfatın iki tane olduğunu unutmamamız gerekir. Bu şekilde iyonlaşır. Zaten diğer kristal suyu su molekülleri arasında dağıldığı için ortamda ayrıca bulunmayacak. Şöyle baktığımız zaman potasyum, alüminyum ve sülfat iyonlarını bulunduran hangisi var? Evet. Bu şekilde iyonlaşır. Dolayısıyla burada denklem halinde vermediği için potasyum, alüminyum ve sülfatı görebiliyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Tabloda verilen anyon ve katyonların arasında iyonik bağlı bileşikler oluşturuluyor. Buna göre 1 ve 2 bileşiklerin formülleri seçenekler hangisinden doğru olarak verilmiştir? Evet, sodyumla nitrat birleşiyor. Biz biliyoruz sodyum artı bir yüklü olarak verilmiş, eksi bir yüklü olarak verilmiş. Dolayısıyla çaprazladığımız zaman burada ne yapacak? Sodyum nitrat bileşiği şekildeki gibi oluşacak. O zaman doğru cevabımız şuradan elersek bunlar gitti. İkinci bileşiğimize bakıyoruz. Bakıyoruz burada X'i bulmamız lazım. Şöyle baktığımız zaman nitrat var. O zaman bu alüminyum nereden gelmiştir? X'ten gelmiştir. O zaman alüminyumun artı 3 olduğunu şuradan anlıyoruz. Bakıyoruz buradaki bileşik sülfat olduğuna göre o zaman Y'nin de SO4 olduğunu anlıyoruz. O zaman ikisinin birleşmesi sonucunda oluşacak bileşimimiz nedir? Alüminyum artı 3, sülfat da eksi 2. Çaprazladığımız zaman Al2 parantezi açarız. Sülfat dışına da 3'e yazdığımız zaman doğru olur. O halde Al2SO3 sodyum nitrat doğru cevabımız A seçeneği olur. Kalsiyum fosfat tuzu ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Kalsiyum ve fosfat iyonlarından oluşmuştur. Hemen iyonlaşma denklemi yazalım. 3 tane kalsiyum artı 2 ile 2 tane fosfat eksi 3 iyon ortamı verir. Dolayısıyla kalsiyum ve fosfattan oluşmuştur. Doğru. Suya verecek katyon anyonların sayıları eşittir. Hayır. 3'e 2 oranında vereceği için yanlış. Çözeltide katyon anyonların yüklerinin toplamı sıfırdır. Doğru. 3 kere 2 artı 6 yük burada var. 2 kere 3 eksi 6 yük burada var. Toplarsak 0 olur. Doğru cevabımız 1 ve 3 olur. D seçeneği.
Sodyum yukarıdaki anyonlar yaptığı bileşiklerde formül başına içerdikleri iyon sayıları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Yani anyon ve katyonların toplamı soruluyor. Sodyumun nitratla yapacağı sodyum nitrat. Dolayısıyla burada ne var? 1, 2 tane iyon. Sülfatla yapacağı bileşik nasıldır? Na2SO4. 2 tane sodyum, bir tane sülfat. O zaman 3 tane. Burada da ne yapacak? Na3 PO4 yapacak. O zaman 3 tane, bir de bundan 4 tane. 2, 3, 4. Doğru cevabımız A seçeneği olur.